sekseninci yıl dönümünde Kırım, zorunlu göç ve soykırım. Özellikle bilgi çağında iletişimin ulaştığı zirve ile artık bütün değerler tekrar sor- sorgulanır duruma gelmiştir. Geçmişte toplumlara yapılmış zalimlikler, katliam ve soykırımlar yıllar sonra halk tarafından duyulurdu. Bugün ise artık Gazze'ye atılan bomba insanlığın yüreğinde patlıyor. İnsanların artık ve küresel adalete ne kendilerine yonttukları insan haklarına ne de sahte demokrasi safsatalarına inançları kalmadı. Her şey tüm insanlığın gözünün önünde gerçekleşirken toplumlar daha adil düzenler arayışında siyaset, ticaret, coğrafyalarının hatta inançların neler nelere mal olacağını anlayarak tarihi yeniden sorgular ve yeniden masaya yatırır duruma geldi. Coğrafya kader midir? Özellikle yeni ve sonraki nesillerin kesinlikle bilmesi gereken cevap evettir. Evet, üstünde yaşadığımız toprakların ve adına vatan dediğimiz coğrafyada sahip olduğumuz yerüstü ve yeraltı tüm zenginliklerimizle coğrafi stratejik konumumuz başkasının iştahlarını kabartıp bugün olmasa da yarın size herhangi bir mazeretle saldırmalarının sebebi olacaktır. Bugün Filistin'de de olanlar budur. Arap Baharı diye dünyaya yutturulan Araplara yaşadıkları yerleri cehenneme çeviren sebepler de aslında aynısıdır. Dün olan, önceki gün olan savaşların gerçek sebepleri de bilinenin, bilinenden farklıdır. O nedenle tarihi okumak önemli. Fakat aynı zamanda doğru okumak çok daha önemlidir. Kırım önemli midir? Evet. Evet, hem de çok önemlidir. Yüzyıllardır Karadeniz'e hakim olmak ve diğer denizlere inmek için kilit stratejik bir konumdadır Kırım. Karadeniz'de dünyaya açılan aynı zamanda Kafkaslara bitişik bir pencere için hakim lokasyonudur. Bu nedenle Kırım, Kırımlara bırakılamaz diyen hakim güçlerin tarih boyunca bir gözleri hep Kırım adasında olmuştur. Bu nedenle Kırım ve insanların başına gelenler de tarih sayfalarında ayrılan birkaç sayfa bilgiden çok daha acı ve daha fazlasıdır. Tamiri ve tarifi imkansız acılar vardır Kırım'da. Hüzünler vardır. Hikayeler vardır. En önemlisi bile bile ölüme gönderilen insanlarıyla seksen yıl önce tarihin karanlık tünellerinde Stalin imzalı Kırım Tatar Türklerine uygulanan, uygulanmış bir soykırım vardır.
Anlatılan, yazılan hiçbir sebep, hiçbir hikaye faillerin suçlarını hafifletemeyecek ve acıları unutturmayacaktır. Bildiğiniz gibi bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Rus-Türk Harbi'nden sonra Türk soykırımlarının başladığı tarih olarak kabul edilir. Kafkaslardan Türkistan'a, Bosna'dan Batı Trakya'ya, Balkanlardan Bulgaristan'a kadar yapılan soykırımlar, küresel güçlerin medyaya hakimiyetinden dolayı hala yeterince duyurulamıyor. Zorunlu göçlere maruz kaldık. Hepimiz köklerimizden koparıldık, atıldık ve çaresizce seyrettik. Çoğumuz olayları akşam haberleri olarak sadece izleyebildik. Kırım Tatar kardeşlerimizin sürgünü, bir başka deyişle Kırım Tatar soykırımı, Sovyet hükümeti tarafından Stalin adına hareket eden Beria'nın organize ettiği bir etnik kültürel temizlik ve soykırımdır. on sekiz yirmi Mayıs bin dokuz yüz kırk dört tarihinde gerçekleşen bu acı olayda dört yüz bin civarında Kırımlı kardeşimiz ana vatanlarından zorla kopartılmış, sürgün edilmiş ve yurtlarından dönmeleri engellenmiştir. Hepsi ana vatanlarından sürülmesi emredilmiş ve on sekiz Mayıs'ta sürgün kararı uygulamaya geçmiştir. on sekiz on dokuz yirmi Mayıs bin dokuz yüz kırk dört tarihlerinde birkaç saatinde eşyalarını toplamaları için izin verilmiş ve Kırımlı kardeşlerimiz hayvanlar gibi kamyonlara, tren istasyonlarına taşınmıştır. dört yüz binden fazla Kırım Türk'ü kardeşleri hayvan taşınan trenlerle ve iki üç hafta süre, süren bir yolculukla Özbekistan ve Sibirya'ya kadar uzanan bölgelere sürgün edilmişlerdir. Sürgünde susuzluk, açlık, hastalık ve olumsuz hava şartları nedeniyle sadece yollarda en az yüz elli bin civarında yaşamını yitirmiştir. seksen yıl geçmesine rağmen özür dilenmemiş, Kırım Türklerinin maddi ve manevi kayıpları tazmin edilmemiş, yaraları hala sarılamamıştır. Bugün hala yaralar kanamakta, kimse seslerini duymamaktadır. Kırım Türklerine yönelik baskı ve zulüm devam ettiği günümüzde Kırım Türklüğü vatan ve özgürlük uğruna mücadelesini hala sürdürmektedir. Bultürk olarak tarihe kara bir sayfa olarak yazılmış olan on sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört Kırım Tatar sürgününün şiddetle kınıyor ve soykırıma düşen, dönüşen bu zorunlu göçün sekseninci Yıl dönümünde hayatını kaybeden tüm soydaşlarımızı, kardeşlerimizi rahmetle anıyoruz. Allah'tan gani gani rahmet diliyor. Hayata veda edip ölüme merhaba diyen bütün ruhlarla birlikte dua etme zamanıdır. Şehitlerimizin ruhları şad, kabirleri nur, mekanları cennet, makamları âli olsun. Gücümüz gücünüzdür. Anlayışımızla sizlerle birlikte Kırım toprakları Türk'ün yurdu olana kadar cihana ses olmaya devam edeceğiz. Kalın sağlıcakla, saygılarımızla.